Merhaba sevgili seyircilerim. Chef Oktay Usta'nın mutfağında sizler için yemeklerimizin yanında her zaman tercih ettiğimiz pirinç pilavı ve bulgur pilavı tercih ediyoruz. Bugün sizlere, sizler için sebzeli bir bulgur pilavı hazırlayacağım. Köftenin, tavuğun, mangalın, kebabın, Allah ne verse her şeyin yanında yiyebileceğiniz, hatta ben hiç et yanında değil de sadece pilav yemek istiyorum diyen seyircilerim için de güzel bir alternatif olacak inşallah. Neler var? üç su bardağı burada efendim pilavlık bulgurumuz var. iki patates, iki havuç, bir soğan, bir kırmızı biber. bir su bardağı da bezelye var içerisinde. Mantar sevenler mantar da doğrayabilirler. Bir çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da pul biber koydum. Biraz acılı olsun. Şöyle acılı ve güzel dumanı tüten bir pilav tarifi geliyor sizlerden. Sizler için yanında cacık da güzel gider. Güzel şöyle kıvamlı bir cacık, dereotlu harika olur kıymetli seyircilerim. Canım benim, suyumuz da kaynadı. Efendim şimdi önce hemen patatesleri soyuyorum. Sebzeleri bir soteleyeceğim. Sonra da detaylarıyla birlikte devam ediyoruz. Chef Oktay Usta'nın mutfağında sebzeli bulgur pilavı pişiyor. Sevgili seyircilerim, havuç, soğan, kırmızı biberi doğradım. Sonrasında patates de doğrayacağım. Bütün doğranacaklar hemen hemen hazır sayılır. Sebzeleri önce bir soteliyoruz, yani kavuruyoruz. Peşinden e, diğer bulgur ve salçalar geliyor. Şimdi önce tenceremizin içerisine zeytinyağı veriyorum. Zeytinyağı ve tereyağı karışımında pişireceğim. Canım benim, bu da sallıyorum sallıyorum damla damla usulü in, iniyor kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun diyoruz. Bulgur pilavı e, uzmanlar tarafından daha çok önerilen bir pilavdır kıymetli seyircilerim. Evet, tereyağını aldım. Şimdi buradaki tereyağı ve zeytinyağının üzerine hemen şimdi doğramış oldum. Önce havuç ve soğan gelecek. Aromaları çıkacak, sırasıyla devam edeceğiz. Bütün püf noktaları paylaşacağım. Müthiş bir bu, e, bulgur pilavı olacak. Elinizden çıkan bu güzel bulgur pilavı tarifi herkes tarafından yüksek puan alacak. Diyecekler ki ne kadar güzel bir bulgur pilavı yapmışsın. Ne kadar böyle lezzetli. İşte detaylarıyla, e, püf noktalarıyla paylaşıyorum. Evet, şimdi havuç ve soğanlar tereyağı ve zeytinyağında alındı. Kıymetli seyircilerim, yavaş yavaş kavrulurken hemen patates de doğruyorum. Küp küp patates de doğruyorum. Ondan sonra e, sırasıyla devam ediyoruz. Videomu sonuna kadar izlerseniz hiçbir ayrıntıyı kaçırmamış olursunuz kıymetli seyircilerim.
Sebzelerimiz üçlü sebze şu anda bezelye, e, havuç, soğanlar. Bakın çok güzel pişiyorlar kıymetli seyircilerim. Bu önemlidir çünkü. Sebzeler güzel lezzetli olabilmesi için yakmadan ama pişmiş, güzel lezzetlenmiş. Çünkü sebzeler pişerken aromasını da bırakmış oluyor. Evet, geliyor şimdi rengarenk bir pilav hazırlıyorum sizler için böyle. Bakın Allah ne verdiyse, eldeki ve evdeki imkanlarınız neye müsaitse, e, bunlardan bir eksik bir fazla olabilir. Problem yok. Yeter ki lezzet olsun. Bakın şimdi kırmızı biber de gelince daha da bir renkli oldu. Bol sebzeli bir bulgur pilavı hazırlıyorum sizler için sevgili seyircilerim. Bakın sert olan sebzeleri öncelikli buradaki e, tenceremizin içerisine aldık. Geniş yayvan bir tencere özellikle tercih ediyoruz bu pilavda. Şimdi e, sıra geldi patatese. Evet, patatesi de veriyorum Oktay Usta. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri tarifler paylaşmaya devam ediyor. Kıymetli seyircilerim, e, Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve süper teşekkür gönderen seyircilerime de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet efendim, bakın şu anda tencerenin içindeki e, zenginliği görebiliyor muyuz? Kıymetli seyircilerim. Bakın bol sebzeli bir bulgur pilavı hazırlıyorum. Şimdi sebzelerle de birlikte şöyle bir beş dakika kavuruyorum. Salça ve bulgurlar geliyor, baharatlar geliyor. Evet, şu anda sebzelerimiz, tuzunu da ilave ettim. Gayet güzel pişiyor. Hatta ben bunu böyle yerim diyen seyircilerim bile çıkabilir. Çok güzel oldu böyle bile. Harika bir sebze yemeği e, olur kıymetli seyircilerim. Şimdi hemen buraya bir e, tatlı kaşığı biber salçası veriyorum. Ama bu kaşıkla çıkaramadım, özür dilerim. Çünkü bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı domates salçası. Hiç salçasız yapmak istiyorum diyen seyircilerimiz çıkabilir. Hiç salça koymadan da yapabilirsiniz. O zaman natürel bir e, pilav olur kıymetli seyircilerim. Hiç e, böyle sadece sebzelerin renkliliğinden oluşan bir pilav elde etmek mümkündür. Evet, bu tamam. Canım hemen karışır mısın? Evet, burası şimdi karıştı. Bakın salçalar ve sebzeler bir arada. Hemen pul biber veriyorum. Acı sevenler için. Acı sevmiyorsanız koymayabilirsiniz ama acı bağışıklığınızı güçlendirmeye yardımcı olur. Koymakta fayda var kıymetli seyircilerim. Şimdi salça, sebzeler hepsi burada. Ve şimdi ne kadar Bulgurdan hazırlayacağımızı paylaşıyorum sizlerle. üç su bardağı iki yüz mililitrelik bardak ile sevgili seyircilerim hemen döküyorum bulguru. Bismillahirrahmanirrahim. Bulgur da pilavlık, böyle iri olan e, e, pilavlık bulgur kullanıyorum. Konya'ya selam olsun. E, Konya'da bulgur üretimi yapan fabrika ziyareti yapmıştım. Gerçekten çok temiz ve hijyenik bir şekilde e, yapıyorlar. Ondan dolayı bazı seyircilerimiz neden yıkamadın Oktay Usta diyenler çıkabilir. Ondan dolayı açıklama yapıyorum. E, gerçekten tertemiz yıkayıp hijyenik bir şekilde paketleniyor. On, ondan dolayı yıkamaya gerek kalmıyor kıymetli seyircilerim. Şimdi suyunu verme vaktimiz yaklaşıyor. Suyumuz hazır şu anda. Suyumuz ne kadar olacak? bire bir buçuk su. Efendim üç su bardağı koymuştuk. iki yüz mililitrelik bardak ile. Şimdi su ölçümüzü yapıyorum. bire bir buçuk koyunca e, toplamda ne yapıyor? dokuz yüz mililitre su yapıyor kıymetli seyircilerim. Gel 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 açacağım. dokuz yüze, evet dokuz yüze geldik. Çok güzel. Şimdi suyunu verme vakti gelmiş bulunuyor kıymetli seyircilerim. Maşallah çok güzel oldu. Bir cost sesi ister misiniz? Geliyor sevgiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın sesi duyun. Hemen kaynamaya başladı. Ocağın ateşini kapatıyorum. bire bir buçuk su veriyoruz. Ee, iki bardaktan yaparsanız ona göre her şekilde azaltmak çoğaltmak mümkündür kıymetli seyircilerim. Kısık ateşte sevgiyle bakın çok renkli bir pilav oldu. Patates, havuç, bezelye her bir şey içerisinde kısıkta pişiriyorum. Sonra da servis vakti diyorum. Beğeni butonuna lütfen basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, pilavımız hazır sevgili seyircilerim. Çemberi yağladım şöyle sprey yağım ile e, kolay çıkarabilmek için. Servis edeceğimiz tabağımızın içerisine yerleştiriyorum. Pilavımız e, on beş dakika pişti kısık ateşte. Tamamen suyunu çekti. Ondan sonra beş dakikada demlendirdim. Gayet güzel, bakın görüyor musunuz? Buharlara çıktı subhanallah. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Ne güzel nimetler veriyor bize. Bol sebzeli. Oy, biraz da dibine tutmuş ama hafif dibinden yanıksı olmuş. O da güzel olur kıymetli seyircilerim. Evet, hemen karıştırıyorum. Ee, ondan sonra direkt servis edeceğim buradaki çember koymuş olduğum tabağın içerisine alıyorum. Böyle masanın ortasında yerini alırsa güzel şöyle İzmir köfte, tas kebabı, ondan sonra tavuk sote. Sevgili seyircilerim gayet güzel olur. Bu bahsetmiş olduğum tariflerin hepsi YouTube kanalımda sizler için hazırladım. Direkt Oktay Usta et sote yazdığınız zaman tavuk sote tarif karşınıza gelir kıymetli seyircilerim. Dibindeki biraz yanıksı olan bölümü de ayrıca güzel bir tat katar kıymetli seyircilerim. Evet, şimdi hemen şöyle düzgün bir şekilde yayıyorum kıymetli seyircilerim.
Yanında cacık güzel olur dedik, salata güzel olur, turşu güzel, iyi gider. Kıymetli seyircilerim, şöyle yanık yerini biraz içeri doğru karıştırabilir miyim? Müsaade eder misiniz? Üzeri çok yanıksı olmasın. Tamam. Evet. Şimdi şöyle biraz e, sıkıştırıyoruz. Kıymetli seyircilerim, hemen kalıba. Buradaki kullanmış olduğum bulgur nedir diyen seyircilerimiz oldu. Elif Hanım diyor ki Oktay Usta ne tarz bir e, bulgur kullandın diye soruyorlar. Son derece haklısınız. Buradaki pilavlık bulgurun bir üstü var. Yeni spesiyel bir ürün var ya, başbaşı. Yani daha irisi e, başbaşı olan e, bulgur. O bulgurdan tercih ettim. Normal e, pilavlık bulgur da tercih edebilirsiniz kıymetli seyircilerim. Şimdi üzerine hemen şöyle maydanoz yapraklarını koparıyorum. Bir lezzetimizin daha sonuna geldik. Oktay Usta'nın YouTube kanalında İngilizce altyazımız var. Altı dilde efendim e, yabancı dilimiz vardır. Bütün dostlarınıza önerebilirsiniz kıymetli seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Sofralarınız bereketli olsun. Yeni bir tarifimde görüşünceye kadar hoşça kalın, sağ kalın. Çemberinden ayırıyorum müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim.